Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün Minecraft gerçek yüzlerine bakıyoruz. İlk olarak burada Bebek Sonic var. Daha sonra da arkadaşlar burada korkunç mutant zombi ayna.
Şu göze bak, şu göze bak. Aradan.
Daha sonra da Aslı Polis, örümcek adam, madenlerde çalışan adam ve adam madenci Ekrem abi.
Adamsın Ekrem abi, adamsın la.
Canlı olup olmadığı belli olmayan Bonnie var arkadaşlar. Bak bu canlı mı değil mi ben anlamadım. O zaman hazırsak bu gerçek yüzlere bakalım ama arkadaşlar gerçek yüzlere bakmadan önce sıralı kanalımıza abone, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaretleyip videomuzda beğenmeyi unutmayın dostlarım. Temel Johnny video beğense kanala abone olsunlar.
Evet, kanala abone olun. Abone olun.
O zaman ilk gerçek yüze bakalım. Orada Bebek Sonic var, tatlı mı tatlı. Arkadaşlar Bebek Sonic'in gerçek yüzüne bakmaya gidiyoruz.
Johnny de var. Arkasında iş adamı zombi de var.
Yürüsene la.
Ula.
Bir durdun hepimiz domino taşı gibi dizildik la.
<laughs> Ula Johnny şuradan gitsene, neyse gelin. Bakın burada tatlı bir tane Bebek Sonic var. Bu bebek... Ula ne var?
Benim patronum her zaman çok iyidir la.
Evet iyi, evet tamam. Arkadaşlar Bebek Sonic tatlı.
Görmüş olduğunuz gibi Bebek Sonic'in oyundaki hali böyle. Bakalım gerçek yüzü nasıl, çok merak ediyorum da.
Bir dakika.
Yani ben tedbiri olayım arkadaşlar. Silahlarımın mermilerini doldurmayı unuttum. Hemen şu silahlarımın
mermi... Ana doldurmuşum la zaten, neyse. Bunların hepsini galiba doldurmuşum. Evet baksanıza hepsi dolu arkadaşlar. Şukur şukur pokur pokur hepsini doldurmuşum. Aha da çok iyi bir... Ula bu kılıç müthiş kılıç la. Benim. Ula sen... Neyse.
Arkadaşlar görmüşsünüz bir de bir adet de ışın kılıcım var.
Açıyorum açıyorum bakalım Bebek Sonic'in gerçek yüzü nasıl, bakalım bakalım bakalım. <gasps> Ana bu. Arkadaşlar görüyor musunuz Bebek Sonic bir şeye üzülmüş. Ula neye üzüldün la? Neye üzülmüş olabilir Johnny, neye?
Sana.
Ula ben ne yaptım?
Kalbini kırdın.
Ula nasıl la? Harbiden ciddi soruyorum, ne yaptım la?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar Bebek Sonic tekrar mutlu olmasını istiyorsanız videoyu beğenin.
Harbiden videoyu beğenin arkadaşlar. Bakın Bebek Sonic ne kadar üzdü. Ula kim üzdü? Bebek Sonic kim üzdü? İndireceğim.
Ula sakin ol.
Ula sakin ol ama indireceğim.
Ula sakin ol la.
Ula hayır kimi...
Git la.
Ha, gitmeyeyim, dur dur geleyim ben. Ula Johnny ne diyor anlaş? Sen beni tutuyormuş gibi ya, tutmayacaksın, anladın mı?
Ula ben onu nasıl yapayım ya?
Yani sen de bir yolunu bulup idare et işte Johnny yani. Bakalım sırada.
Ana sırada kim? Bu kim la? Ana. Değişik bir yaratık.
Ula fazla yaklaşma, virüs virüs bulaşır, zombi salgını başlatırlar la.
Patronum ben zaten zombiyim. Harbi yanındaki adam zombi zaten, sen ne diyorsun la Johnny?
Ama o iş adamı zombi.
Ula tamam bir dur bakalım konuşalım, bu mutant aylakla konuşmaya çalışacağım. Gözümüz burada, beni görüyorsun değil mi buradan? Ula bu ne diyor?
Neyse arkadaşlar bu zararlı olabilir. Biliyorsunuz ki bu mutantlar çok tehlikeli. Eğer bana dokunursa veya değersem onun virüsü bana uçur. Ben de buna dönüşebilirim arkadaşlar. Ama ben buna dönüşmek istemiyorum la.
Bir yandan çok korkunç değil mi la?
Evet la. İyi dikkat et la.
Ne? Aa, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hemen yenmemiz lazım arkadaşlar bu mutant aylaklı. Ya bakalım seni buraya. İyi ki mermilerimi daha önceden doldurmuşum. Aslı polisine dikkat edin arkadaşlar. Ona Ateş etmeyelim. Dikkatli olalım. Arkadaşlar al bakalım, al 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 bakalım, al bakalım, al bakalım şöyle sana gününü bir güzel gösteriyor. Al bakalım. Al bakalım sevgili mutant aile. Seni yeneceğim. Yani gözümüzü şurada arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Hoppala hoppala. Ya gel bakalım, gel bakalım şöyle gününü bir güzel gör arkadaşlar. Hoppala. Tamamdır, çok güzel ateş ediyorum arkadaşlar. Gayet müthiş bir şekilde ateş ettim. Hadi birazcık daha gelsin, gel gel gel. Hoppala, böyle yendik arkadaşlar onu.
Ulan cidden çok esrarengiz ve değişik bir yaratıkmış bu ya. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim.
Böyle paravanı açıyorum, bakalım bakalım bakalım. Bu ışık kılıcımı çektim hemen hemen ya. Ya bu nasıl bir mutant aylak zombi arkadaş? Zombi çağının ileri versiyonu resmen bu yani.
Allah. Ulan ben bunu buradan öldürebiliyor muyum la? Olmuyor.
La bunu denedim mi la?
Hey denedim. <laughs>
Burada arkadaşlar Aslı Polis var. Aslı Polis'in gerçek yüzüne bakıyoruz.
Sonuçta zombi Aslı Polis çok güzel bir bayan. Şimdi sakin ol ve sakin ol.
Benim patronum da çok güzel bir bayandır la. Ula o kadar da değil la. Değil o kadar.
<laughs> Şöyle gördüm sana ne dedi. <laughs> Ulan iş adamı zombi. Senin bokunu bul.
O zaman bakalım arkadaşlar Aslı Polis'in gerçek yüzü nasıl?
Şöyle bakalım bak açıyorum açıyorum bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Dur, elimde silah
tutayım, ne olmaz biri çıkabilir.
Ah tamam arkadaşlar Aslı Polis'in
gerçek. Oo, ne kadar da güzel arkadaşlar, görebiliyor musunuz Aslı
Polisi ya?
Cidden
helal olsun yani.
Johnny sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben bir şey düşünmüyorum.
Niye düşünmüyorsun la?
Çünkü ben düşünemiyorum.
Ula o nasıl?
Arkadaşlar Aslı Polis Helal olsun Aslı Polis.
burada nöbet tutuyor.
Helal olsun, Minecraft Prodüksiyonunu koruyor arkadaşlar. Sizler de Minecraft prodüksiyonunu seviyorsanız, Aslı Polis'i seviyorsanız
kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bakın arkadaşlar Aslı Polis'in gerçek hayattaki hali çok Videoyu beğenin arkadaşlar.
güzel ya.
Yorumlara yazın bakalım Aslı Polis'e onun yüzünden kaç
puan veriyorsunuz, hadi bakalım. O zaman hadi bak şimdi sırada kim var?
Bakalım sıradaki kimmiş görelim arkadaşlar.
Ula sırada Spiderman, örümcek adam.
Benim patronum örümcek adam.
Ula tamam la, dur bakalım. Senin
patronun her şeyi biliyoruz zaten, sakin ol. O arkadaşlar örümcek adamı görüyoruz. Harbi kaslı güçlü yani. Bakalım bu hangi örümcek?
Ula
arkadaşlar örümcek adamın kostümü cidden çok güzel ve harika değil mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim bakalım bakalım. <gasps> Ana arkadaşlar örümcek
Ana bu ne? adama ne olmuş? Adamın yarı yüzü gözüküyor. Ne yapacağız la? Ana.
Arkadaşlar örümcek adamın yarı yüzünü görebiliyoruz burada. Ah, Venom tarafından ya.
Ula Venom neredesin? Burada mısın? Şurada mısın la? Seni bir bulursam var ya örümcek adamı Bu Venom var ya, bu Venom
yaptığını ödeteceğim ya. arkadaşlar çok tehlikeli, çok hem de çok ya.
Neyse o Venom'u ben bulacağım. Deme Johnny, buluruz biz Venom.
Yani sen bulacaksın, ben bir şey yapmayacağım. Ben oturacağım, hiçbir şey yardım biliyorsun, aynı iş. Anladın mı sen?
Ula anladım la, anladım. Neyse arkadaşlar örümcek adamı gerçek güzel baktığımızda sıradaki hiç. Ula örümcek adama ben ne kadar da iyi gözükmüyor. Ama örümcek adam arkadaşlar çok Venom. Ula Venom. Ula ula ula
Venom yüzünden şu camı kırdım ya. Ula Venom ula.
Johnny hocam yaptırak la, olur mu?
Olur, yaptıralım tamam, ben bir çıkayım.
Yo ben çıkayım.
Tamam sen çık, tamam mı?
Tamam. Hadi şimdi sıradakine geçelim o zaman.
Sırada arkadaşlar madenci Ekrem abi var. Ekrem abi ya. Helal olsun sana ya. Ne madene gelmişsin ya vallahi. Elmas melmas altın buldum mu?
Buldum buldum. Çok güzel elmas altınlar buldum. Onları satacağız. Ve herkese yardım edeceğiz.
Ula sen adamsın la madenci Ekrem abi. Arkadaşlar madenciler çok zor arkadaşlar işleri. O yüzden onlara saygı
duymam gerek. Sana saygı duyuyorum Ekrem abi. Sen, Johnny senin durumun ne?
Ölüyor. Durumun ne diye sorulur mu la? Biraz.
Ana. Neyse bakalım o zaman madenci Ekrem abinin gerçek yüzünü
gerçek hayatta nasıl görelim bakalım bakalım. <gasps>
Arkadaşlar görün madenden bir fotoğrafı var. Ana ışık ne kadar parlak gözüm abi. Arkadaşlar görüyorsunuz etraf böyle tam taş toprak. Ay ne kadar zor ya. Helal olsun helal olsun demekten başka hiçbir şey diyemem yani arkadaşlar. Yani bunu çok zor bir iş arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu iş çok zor harbiden. Neyse o zaman diğer karakterin gerçek yüzüne bakalım. Yani madenci Ekrem abi kolay gelsin.
Ula ben madenci Ekrem abi değilim.
Ula biliyorum la zaten. Gelmişsin önüne geçmişsin. Ekrem abi kolay gelsin. Biz sıradaki...
Ula bu nasıl bir... Bu ne? Ula la bu. Sen gerçek misin yoksa sahte misin? Hadi şimdi açıkla şimdi sen seni yeneyim ya.
Ula bence gerçekle baksana şunun tipi. Benim patronum ne derse ula.
Ula iş adamı zombi. Biliyorum la biliyorum.
Ula şunu harbi mi diyorsun? O zaman elimden olmamaz silah tutayım ya. Bak bak şimdiden teslim ol yoksa
yani seni mahvederiz. Bak burada Johnny var. İş adamı zombi sen yardım eder misin?
Benim.
Ula tamam dur dur. Johnny, Ula Johnny sen yardım edersin.
Valla beni karış.
Tamam o zaman burada tek kişi var o da ben. Adam gibi adam. Bir de
arkadaşlar var size varsınız arkadaşlar. Yorumlardan kaç kişiyiz yazmayı unutmayın bakalım.
Ben bir diye sayıyorum, size de devamını getirin.
Ula O zaman gerçek yüzünü açalım.
bu saldırmıyor lan.
Tamam o zaman gerçek yüzünü açalım, haklısın. Elimden olmaz ışın kılıcı tutuyorum. Şöyle açıyorum gerçek yüzü, bakıyorum bakıyorum. Arkadaşlar görüyor biliyor musunuz gerçek yüzünü? Ya var arkadaşlar, burada da Bonnie var.
Ula çok korkunç.
Dikkat et lan Tato.
Dikkat. Ana git la. Ana git la. Git la. Git la. Git.
Arkadaşlar bu deli psikopat bana saldırıyor.
Ula nereye kaçıyorsun adam? Hepimiz seni kovalıyoruz.
Ula beni niye kovalıyorsunuz?
Yardım ediyoruz.
Ula bu nasıl yardım? Kalın bir
Ula öyle derken ortada dimdik kalmayın. Neyse arkadaşlar bu Bonnie'yi yeneceğiz. Yapacak bir çaremiz kalmadı. Gerçekmiş meğerse bu ya. Psikopata bakın, psikopata. Bir dakika bir dakika. Kılıcımı getireyim. Al bakalım sana şöyle gününü gör arkadaşlar. Müthiş kılıcımla bir vurdum.
Yani meftalık oldu. Şimdi
tarayacağım.
Ula gel bakalım. Gel la. Gel bakalım sen buraya. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Gel bakalım gel buraya. Seni bize
yerinde mahvedeyim. Johnny siz de gelin. İş adamı zombi siz de gelin.
Geliyoruz la, geleceğiz. Bekle öldür de şu tehlikeden kurtulup gelelim.
Tamamdır hemen hallediyorum. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar yendim onu. Görmüş olduğunuz gibi gerçek yüzü böyle yani. Ne kadar korkunç ya.
Geliyor. Geldi.
Ula hoş geldiniz. Yendim ya bu Bonnie'yi de. Gerçekmiş meğer. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün <gasps> bayağı büyük Minecraft'ın gerçek yüzüne baktık. Hepsi birbirine
Çok da korkunç.
Sizler Aslı Polis'e kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın
Dostlarım. O zaman videomuzun daha sonuna gelelim.
Alakamızı kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi
unutmayın sizler. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Adios amigos.